Dilara, hak ettiği değeri bulamayan 5 futbolcu. Bu arada listede Türk bir futbolcu da var.
Listede Benzema var mı?
Benzema listenin 4. sırasında.
Magazinsel olayları olmayan, işte göz önünde olmayan futbolcuların değeri daha az biliniyormuş gibi bir algı var. Yanlış bence. Paul Pogba olabilir mi? Manchester döneminde hak ettiği değeri göremeyen isimlerden.
O da listede yok. Bu futbolcu Barcelona'dayken değeri bilinmemişti.
Suarez olabilir mi?
Listenin 3. sırasında. Bir futbolcuyu daha söyleyeceğim. Bu isim de Barcelona ve İspanya milli takımlarından önemli parçalarından bir tanesiydi.
Sergio Busquets.
Doğru. Sergio Busquets de listenin 2. sırasında.
O dönem diğer daha böyle ön plana çıkan isimlerin gölgesinde kalmış olabilir.
1 ve 5 kaldı.
Türk olanı sona bırakıyorum. Listede bir tane Türk olduğunu söylemiştin. Birinci sırayı da senden duyalım istersen.
1. sırada Di Maria var.
Evet, Real Madrid döneminde Cristiano Ronaldo'nun gölgesinde kalmış olabilir o da.
Peki 5'teki Türk futbolcumuz için kim geliyor aklına?
İlk olarak aklıma Mesut Özil geliyor. Avrupa'da her ne kadar çok başarılı bir performans sergilemiş olsa da transfer olmadan önceki o coşkusu vardı ya taraftarın. Sanki transfer olduktan sonra bir duruldu ve Fenerbahçe'de o beklenen eşleşme gerçekleşmedi gibi.
Ama maalesef Mesut Özil değil.
Ben senden bir ipucu alayım.
Harry Potter.
<laughs> O zaman ben direkt Kerem Aktürkoğlu diyorum.
Evet, doğru.
Bakalım Beşiktaş Benfica transferi gerçekleşecek mi? Bunu da merakla ve heyecanla bekliyoruz açıkçası.
O zaman bir de size soralım. Sizce hak ettiği değeri bulamayan futbolcular kimlerdir? Yorumlara yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.